İki tane patlıcan var, soydum. Kendi kendine burada kızarıyor. Bir kaşık yağla hafif hafif kızaracak. 3 tane sarımsak var. Bunlar kızarınca üstüne köfte, burada 3 tane soğan var. Bezelye, 3 tane de iyice kavrulacak. 3 tane de biber, acılı biber. 3 tane de sarımsak. Bunun üstüne şu anda kızardıktan sonra şöyle köfte atacağım, köfte koyacağım. Burada 2 tane patlıcanım vardı. Şöyle. Bunlar iyice kavrulacak. Böyle kısık ateşte. Kapaklarını kapatıyorum. Bunu da kapağını kapatıyorum. Bu şekilde pişecek. Korkma korkma. Korkma bebiş. Şimdi buzdolabında köfte şöyle.
Üstüne bolca az domates sosu. Şimdi burada 2, 4, 5, 6 tane kabağım var. Şimdi bunları da böyle kısık ateşte pişireceğim. Buradaki bezelyeyi piştikten sonra bunun içine dolduracağım. Bu da bu şekilde pişecek. Kapağını kapatıyorum. Üstüne bolca az kekik atacağım. Bu yemek bir kişilik. İki kişi yemeyecek. Bir kişi, anca bir kişi. Bunda su falan yok. Şimdi bolca az karabiber. Şöyle.
Karabiber, kırmızı biber, kısık ateşte böyle pişiyor. Buna bakalım. O da oldu. Şimdi bezelyenin içine böyle bir tane havuç, bir tane patates. Fazla havuç doğramıyorum. İyice onları da kavuracağım bezelyenin içinde. Bu yemek pişmek üzere. Şimdi bunları küçük küçük doğrayacağım. Şöyle bir tane havuç. Çok küçük. Evet, bunlar oldu. Pişti. Şöyle bir tane patates. Hiç su koymuyorum. Kısık ateşte. Kızararak pişiyor bunlar. İçinde 3 soğan var. 3 tane sarımsak var. Yarım kiloya yakın bezelye var. Şimdi bu da bu şekilde pişecek. Tamam, bu oldu. Kapatıyorum artık, bunu pişti. O sosu da bu kadar yeterli. Bunu kapatıyorum artık. Bundan afiyet olsun. Şöyle. Bu da bu şekilde pişiyor. İyice pişecek buharıyla. Bezelyeleri içine dolduracağım. Sonra üstüne kaşar.
Karabiber, kırmızı biber. Bu şekilde pişecek. Şimdi üstüne bolca az kaşar. Şöyle bir çorba kaşığına yakın sarımsak, yani 3 diş sarımsak şu aralara koyuyorum. Şuraya.
Kısık ateşte pişiyor şöyle. Hiç su koymadım. Bunu bir su bardağıyla pişirdim bezelyeyi. Buna hiç su koymuyorum. Pişince görüşmek üzere. Evet, pişti. Afiyet olsun. Hiç su koymadım. Kendi suyuyla birlikte pişiyor. Bezelye pişerken bir su bardağı su koydum, ekledim. Onunla birlikte iyice pişirdim. Burada şu an kapatıyorum. Kapattım. Bu şekilde pişti. Afiyet olsun.